Başladı mı?
Sömestr tatilinin başlamasıyla birlikte kayak merkezleri de hınça hınç dolu. İstanbul'un en büyük kayak merkezi olan 500 Evler Kayak Merkezi'nde <laughs> şu anda bütün kalabalık burada.
Bu şey.
Evet, en büyük kayağımız Poşet. Şu anda saat sabahın 8-8.30 civarında.
Pas.
Kimse uyanmamış ama mahallede iki tane anarşist var. Efendim <laughs> ya, bu eylemle neyi protesto ediyorsunuz?
<laughs> Kırılmadı. Bakın bir metre, bakın.
Hı. Benden başka kar atacak kimse yok mu?
Bakın bir metre. Bir metre kar var.
Evet.
<laughs>
Kayak merkezimizi çekelim efendim şöyle.
Baba bak. Baba.
Evet. Çılgınca eğlence devam ediyor.
Baba kaya.
Ama buradan arabalar geçmiş. Aa, biraz da eriyor gibi. Ama şu biz ortasını şimdi kayak merkezi haline getireceğiz.
Define bu say.
Burada define de bak.
Baba dikkat et, burada şey var. Ayıptır söylemesi videoda.
Ayıptır söylemesi. Nedir videoda ayıptır söylemesi olan?
Kulağına söyleyeceğim.
Kulağım.
Kamerayı uzak.
Ay çok ayıp. Evet. Burada köpekler defekasyon gerçekleştirmiş.
Baba hadi.
Biraz sıkıntılı tabii ki. Ne? Gel kızım. Onu şimdi şöyle yapalım. Kamerayı da kim kameramanlık yapmak istiyor?
Hayır, aha.
Ha, o defekasyon orada mı? Onu o zaman alalım yolun ortasından.
Baba.
Sonra bir sıkıntıya kalmayalım. Onu nasıl alacağız çaktırmadan? Şöyle hop. Alamadık.
Donmuş zaten.
Donduş. Evet. Ha, kar tam yağmamış. Bak bu tekrar bu karın üstüne bir daha yağsa çok güzel kayak olur ama. Şimdi ne yapıyoruz kızlar?
Baba sen görmeseydin.
Penguen gibi yürüyüp.
Baba sen görmedin. Biz gelmeden önce orada da şu kadar kar vardı. Bak ayağımıza battı kar.
Anladım. Oo, az daha karda kalıyor.
Hadi baba nerede ya?
Kızım şimdi şu ortayı değerlendireceğiz. Bu ortayı <coughs> nasıl?
Baba bir aşağılara bakalım mı? Yani mobilyanın oralara.
Nereye bakacağız oraya anlamadım ki.
Mobilyanın orada yerde karlar var mı diye.
Orada kar.
Gezelim mi bir orayı?
Kızım olup olmayışı bizi ilgilendirmiyor. Bizim kaymamız için.
Bak burası iyi. Hira buradan kayamadı ama.
Bak şurayı kızım şöyle bir penguen gibi yürüyün şöyle bak.
Evet yürüyoruz.
Şöyle heh. Karı bastırın. Biz burada çünkü şu anda tesisimizi inşa etmiş oluyoruz yani. Bak şu arabanın şu ortası güzel olmuş. Araba ezmiş. Bir tık kayar halde şunun başına kadar gideceğiz. Orada
Çok eğlenceli. Baba bak.
şuraları, evet.
Bakın şuraları da ezin.
Şu anda personel çalışıyor. Evet. Orayı penguen gibi yürü. Ayağını birleştir topuklarını.
Muhammed'in meyisini yaptım.
Muhammed'in M'sini yaptı. İyi yapmışsınız.
Bu sefer de.
Bu neydi? Güvercin miymiş o? Bir an av geldi aklıma. Tamam, çok yukarı gitmeyelim. Çünkü orası biraz yumuşamış. Kızım.
Baba burası çok kaygan.
Kızım emin misin? Bak burası daha güzel. Bence sınır burası.
Hayır baba bak burası çok...
Bak orası çok sulu ama bir inat etme daha yavrum. Bak burası bile hemen sulanıyor.
Bakayım.
Yani bu giderse herhalde öğlene kadar burası hep erir ya. Yine kara bulutlar geliyor. Yağabilir. Şöyle biri kameramanlık yapsın, ben size poşeti sereyim.
Burada mı? Ben yapacağım.
Evet ser oraya. Kızım buraya gel dedim, hala sulu yere gidiyorsun. Gel buraya.
Ben yapacağım.
Tamam basma şöyle. Ama elini önüne koyma. Çekiyor musun?
Dur.
Tamam.
Baba kayıyorum burada.
Şu anda güzel tutuyor musun? Kamerayı şu anda ters tutuyorsun.
Evet.
Neyse.
Hayır düz.
Yedi cihana dönmüş. Fark etmiyor. Aşağı geldi. İnşallah yayınlanırken böyle amuda kalkmış olmayız.
<laughs> Amuda kalkma atabiliyorum ben.
Ver şunu. Şimdi
Ay.
şu evet Kanada'dan getirmiş olduğumuz Kanada'dan getirmiş olduğumuz özel kayak yok.
Dikkat edin, kayabiliyorsunuz. Poşet yerine. Araba geldi. Kargodan demek istediğiniz.
Şimdi arkadaşlar, kızım şuradan geçer misin? Çek. Aşağı çekme ama çekerken de bir bizi göster kızım.
Tamam, sizin gelmenizi göstereceğim.
Tamam o süratle. Gel sen de arkama otur. Ayağını aç. Ayağını yere değdirme de. Ayağını poşete oturun, tamam mı?
Gelecekler birazdan. Bakın bembeyaz her yer.
Bismillahirrahmanirrahim. Sanırım bu kayak arızalı. Heh. Dur geliyoruz. Dur geliyoruz. Evet. Çekil çekil çekil. Dur. Tamam. Tesisimizi yeni yaptığımız için.
Ay baba işi.
Bak. İlk biz kardığımız için karlar hep birikti. Kalk kızım. Yalnız bu arada alttan ısıtması yok. Bunun çok soğuk oldu.
<laughs>
Birazcık üşüdü. Bak karlar hep buraya birikti. Tekrar kaydığımızda biraz şöyle geniş tut kızım. Heh. Yani yeri göster.
O zaman karları atalım.
Kızım karları atmayacağız. Üstüne basarak ezeceğiz. Karları atarsak asfalt çıkmış oluyor. Al poşeti. Şimdi ben tekrar
Baba ben bu sefer kayayım mı?
bu sefer sen kay, ver kamerayı bana.
Baba biz Miray'la ikimiz kayalım.
Kamerayı almasın.
Tamam ver. Ha ikimiz mi?
Baba biz Miray'la ikimiz kayalım Miray'la.
Tamam ikiniz bir kayın.
Ama ben öğrenemedim ki nasıl kaydığını.
Ben biliyorum.
Kızım sırtına da bak, bir de şurada tümsek varmış. Onu ilk defa fark ettim ben.
Evet şurada tümsek var küçükmüş.
Şura herhalde. Şu mu?
Şurada bir küçük tümsek var.
Ha şura galiba ama.
Şuralarda küçük bir tümsek olduğunu ben de biliyorum.
Evet kızım fark etmiyor. Bir tarafına otur.
Ben arkaya.
Bak arkadaki ayağını poşete koyacak. Öndeki de ayaklarını yerden kaldırıp hafif geriye yatar gibi yapacak. Hafif.
Böyle.
Önden ortadan tut.
Baba
Kızım ortadan tut diyorum.
Ortadan mı tutsun?
Heh, orta neresi?
Ayağının arasından.
Heh.
Böyle.
Kızım hala böyle diyorsun ya. Şuradan tutar mısın?
Hı.
Ve yaslan geriye hafif.
Dur.
Biraz daha geriye gidin. Evet.
Yine dur.
İleri sürüş teknikleri devam edin.
Hadi İra.
Hadi kızım. Sen de ayağını kaldır ama Miranur. Bastırmadan olacak. <laughs> Öyle değil. <laughs> Tamam.
<laughs>
Bir saniye. Kızım bir saniye ama siz senkronize değilsiniz. Tut kardeşinin belinden. Aynı onun bana yaptığı gibi. Tamam. Ayağını kaldır ama bak Miranur. Senin ayağın sürtüyor.
Kaldıracağım.
Ayaklarını kaldır ve bırak. Miranur.
Ya bana
Ama sen farklı bir hareket yaptığın için bak sen kaydırmıyorsun.
Mira tutar mısın beni?
Tut kardeşini.
Ya bırakma bir daha ya.
Evet. Tamam çok güzel. Aynen öyle. Ayağını yerden kaldır kızım aynı zamanda. Bak kaldır diyorum. Tamam. Tamam Miranur. Tamam. Tesisimiz şu anda. Ama Miranur bak böyle yaptıkça kayamazsın.
Ama kaldıramıyorum.
Yapacak bir şey yok, o zaman kayamazsın.
Ya nasıl kaldırayım? Benim burama koy.
Evet, tesisi yeni yaptığımız için arkadaşlar şu anda tam kaymıyor. Kar yumuşak. İsmail abi. Evet, bakkalımız İsmail abi. Ekmeğini verdi. Abi kayak merkezi yapmaya çalışıyoruz da biraz vaktimizi alıyor ya.
Allah! Allah!
<laughs> En son öyle yapacağım.
Baba üçümüz kayalım mı?
Üçümüz de hep beraber kayalım. Üçümüz kızım, ikiniz zaten oturamıyoruz. Üç kişi nasıl kayacağız?
Baba oturalım ne olur.
Tamam, şimdi dur. Şuradan ben bir fotoğraf moduna geçeyim. Şöyle anı diye. Bakıyoruz. Bak. Tamam.
Baba bence siz güle güle arkadaşlar.
Arkadaşlara güle güle yapın.
Hadi üçümüz kayalım.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Tamam.
Linkleri açın aşağıda butonları.